Ses kayara yat.
Üç. Şöyle biraz öne gel abi. Öne geldiğin zaman göbeğini göreyim yeter. Göbüşünü göreyim yeter. Evet.
Abi vurmakta sıkıntı yapmayın. Vurabilirsiniz.
Vurun yani, anladın mı? Yani acıtın canını.
Sessizlik.
Biraz geriden geliyoruz abi. Kayıttayım.
Kalk bakalım.
Yok. Gitmiyorsun abi. Şuradan söyleyeceksin. Sen komut vereceksin ama o yapacak komutu.
Çıktı mı abi?
Çıktık. Şuradan sen repliğini at. Ben onu izleyeceğim şimdi. Sadece senin göbüşü alacağım dedim ya. Ayağını çıkacak orada.
E, yok yok abi, bir şey olmaz.
Bir adım şöyle gelip şuraya, şuraya gelip evet oradan konuşacaksın. Geri. üç, iki, bir, oyun.
Kalk ayağa.
Yok çok geldin abi yine.
Gelme abi.
Bir şu kadar ya şöyle göbeğin hafifçe öne gelsin yeter abi.
Şimdi hafiften öbür göbeğe itsen ne gidersin?
Küçük bir adım. üç, iki, bir, oyun.
Kalk ayağa.
Kalktıktan sonra yüzünü duvara dön diyeceksin. Dur gitme gitme gitmek yok. Sen devam et. Sen hiç gitmiyorsun. Komutu buradan veriyorsun.
Ha, tamam, hepsini buradan vereyim.
O döndükten sonra çökmeyecek ya yere.
Tamam.
Çökmeyince gidip vuracaksın bacağına. Evet. Tekrar alıyoruz. Kayıttan çıktım. Tekrar kayda giriyoruz.
Abi bir saniye abi.
Kayıtta mıyız?
Bak kayıttayım.
Oyun.
Kalk ayağa. Buranın rutubetine mi sana iyi gelmiş? Yaslan duvara.
Ya, yaslan değil, yaslan değil.
Yaslan. Ellerini geri.
Şey de burada. E, yüzünü yüzünü duvara dön. Devam et sen abi, sen devam et.
Yüzünü, yüzünü duvara dön. Ellerini arkaya. Diz çök. Diz çök. Çök. Ne oldu? Buranın rutubetine mi? İyi geldi herhalde sana. Ciğerlerine işledi mi?
Çakın abi, dön.
He? He?
Vur abi, korkma, vur.
He?
Vur.
He? He?
Vur ha, vur.
He?
Vur. Ota doğru vur. Sert vur, aferin.
He? He?
Alper. İyi miydi böyle? Alper acıyorsun oğlum. Falan acıyor.
Yapmayın lan!
He?
Yapmayın lan! He? Nasıl hoş? Yapmayın lan kansız! Yapmayın lan! Dur! Hesabını soracağım lan hepinize!
Tamam, tamam dur.